Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy ve benim için Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonunun tabi 12'yi bilmeyerekten en sevdiğim bölüm 11. bölümü konuşacağız. Ya bu bölümde öyle bir mutluydum ki demin Hunter x Hunter'a çok benzetmiştim. Hunter x Hunter'daki o stratejiler ve karakter benzerliği de çok gözüktü burada. Zira Netero'yla hani o yaşlı adam var ya şeyde Itadori ve Megumi'nin dövüştüğü, onu Netero'ya benzettim. Diğer yaşlı kadın da işte o diğer Zoan ailesindeki o yaşlıya da benzettim. Ama birisi erkek, diğeri kadın da. Ama orada yani animasyona Mappa'ya çok teşekkür etmek lazım. Animasyon olarak çok hoşuma gitti. Bir de şey güzeliydi. Mesela kadın belli ritüelleri söylerken ağzıyla orada grafik çizgileri, yani siyah çizgiler kalınlaşıyor. Şeyde de çünkü mangada da gördüğümüz bir özellik. Bazen böyle Naruto gibi oluyor. Bir bakıyorsun ince çizgilerle Naruto'ya benziyor. Bazen resim olarak hani o sihir olarak Togashi'ye de benzetiyorum. Bir de hani kendisine has olan bir özelliği de var. Böyle kalın çizgileri de var sahnelerde. Bazen hani kalın dediğim bulanık da çiziliyor o hareketin piroteknik özelliğini öne çıkartmak için vesaire. Ama bölüm bir banger'ıydı. Efsane badass'ıydı. Çünkü orada zaten stratejik olarak Itadori ve Megumi'nin karşılaştığı o adamla hani o dövüşmesi, aynı zamanda strateji üretmeleri, çünkü o yaşlı adam, karşıdaki yaşlı adam aslında onun süper gücü çok çok avantajlı bir süper güç ama o süper gücü bildikten sonra bir kıymeti yok. Güçlü olanı zayıf yapıyor, zayıf olanı çok güçlü yapıyor. Inverse öyle diyorlar. Ve onu hani Megumi mesela yemliyor onu, aptal oynuyor. Itadori kenarından diyor ki ya sen de var ya, yalan konuşmasını bilmiyorsun. Megumi orada meğerse yemliyor falan. Hani orada bir strateji var. Bir de Togashi'nin eserinde yani Hunter x Hunter'daki animelerdeki prodüksiyonlarda bir hoşuma gitmeyen şey vardı. <clears throat> Hani naratör, voix off çok yorumluyordu. Burada hani kısa ve net. Animasyon da müthiş. Piroteknik çizgi kalınlığı da mangaya da çok güzel duyarlı şekilde ve onu süblimine de ediyor. Sürekli konuştuğumuz bir husustur bu durum. Bir de şey de çok hani kullanılmadığı sürece hani çok böyle sürekli sürekli o teknik kullanılmadığı sürece aslında güzel olan belli sahnelerde de retrospektif yapıyorlar. Yani mesela Megumi bir olay oluyor. İşte orada Bir de Megumi'nin şeyleri, summonları da hani o tekrar yaratıkları, hayvanları yaratıyor ya, o da güzel. Çünkü hani o fil efsaneydi. O rabbitler yani tavşanları böyle tavşanların çıkması, adamı kaplaması. Bir de şeyi seviyorum. Jujutsu Kaisen'de hep kenarda bir şeyler oluyor. Bir tavşan Itadori'nin elinde. Orada Megumi'yi düşünürken böyle tavşan bir şey oluyor. Bir gidiyor böyle. Hani o bunu ben şunu fark ettim. Biraz komiklik yani ciddi olaylarda komiklik katmak için hep böyle bir fonda bir şey yaptırıyorlar. Küçük hareketler yaptırıyorlar. İşte mesela Mechamaru'nun kulağında hani konuştuğunda diyor kıracağım falan diyor böyle. Hani ciddi bir olay, diyor ki Gojo is settled falan. Yani şey hapsedildi Gojo. Ama orada önemli bir olay, kıracağım seni falan. Orada şey Mechamaru bir dur dur kırma falan modu. Hani o güzel, o şeyi de saklıyorlar böyle. Yani Naruto'da olmayan yani hep böyle bu bir komiklik, bir dramatik komikliği de yaratıyorlar. Hani bu şey durum bok ama hep böyle bir komiklik tarafı var. Yani iyi bakın, hep böyle fonlarda bir şey fark edersiniz. Ve dediğim gibi aslında orada olay ilerlemesi gerekirken arada bir Gojo'nun flashback'i var. Onu da konuşacağım. Çok ayrı bir badass tarafı da var. Tabii önceki videolarda anlattığıma da değineceğim. Olay bitiyor, sonra geriye dönüyorlar ufaktan birkaç dakika önce. Hani orada şey konuşuyor. Megumi işte inverse'ü adam da çözdüğünü konuşuyor vesaire. O işte o güzel yapıldı böyle sürekli kullanılmadığı sürece bir bölümde ya da her bölümlerde. Böyle güzel yapıldığında çok alkışlanacak bir şey. Dediğim gibi öyle bir atmosfer karanlık, komedi var ve sahneler hani A'dan Z'ye kadar değil, A'dan bir D'ye kadar ilerliyor, bir B'ye gidiyor, sonra Z'ye falan, böyle insanlar atmosferlerini böyle yükseltiyor, durgunlaştırıyor, yine yükseltiyor. Hep böyle aslında durgunlaştırmıyor, katarak böyle. Yani sıkılmıyorsunuz böyle. Bir de bölümün içerisinde süspens var. Mesela Gojo'nun flashback'ın girmesi gibi. Hem böyle bir dur, sakinleş, fight'ın sonunu göstereceğiz. Hem de bak sana bir Gojo'nun flashback'i. Narasyon anlamında, anlatım olarak hem bir iki o karakterleri tanıtmak amacıyla güzel gösterilmiş bir flashback, hem süspensi uzatıyor. Yani dediğim gibi yani bu bir sahnesini şu an konuşuyorum. Ya daha şu an badassları konuşmaktan bir yer oldum. Ya ben bu bölümün karşısında şey oldum ya, hani bir çocuklaştım. Sanki böyle Son Gohan vs Cell Dragon Ball Z sahnesi gibi güldüm. Hoşuma gitti. Bir hype'landım. Öyle bir hype'landım ki bu aralar Hajime no Ippo'yu çok okuyorum. Güncelim. Jujutsu Kaisen'de ciddi ciddi güncel olmaya düşünüyorum. Hani kafamda yer etti yani. Banger dedim, tamam. Anime banger olarak ben ikna oldum 11. bölümde. Zaten diğer bölümlerde de güzeldi, seviyordun. İkna olma yolundaydım. Ama bu sefer harbi yani. <clears throat> Ve işte dediğim gibi orada bu sahneler zaten Hunter x Hunter'ı andırıyor. Megumi'nin yorumlaması da güzel iş şeyi. Yani diyor ki ben yani bu Itadori öyle bir adam ki Yani ben düşmanla senkro olduğumda daha kolay Itadori'den senkro olmaktansa ve orada o desenkronizasyonla orada çözüyor ki ha Itadori benden çok daha güçlü vuruyor. Hayvan gibi kuvveti var bu arada. <laughs> Bir ara böyle araba gönderiyor falan. Araba fırlatıyor. Hani bir ara Hulk sahnesi zannettim. Zaten adam da şaşırıyor hani. Abi diyor ben Jujutsu'ya karşıyım ya. Niye bu araba fırlatıyorsun? Ne alaka? Hani o da bir tırsıyor gücünden. Yani hayvan gibi güçlü. Bir de orada Megumi de o güçlü olması diyor, anlamıyorum ya. Ben niye daha tesirli, etkili vuruyorum o öyleyse. Anlaması güzel. O dediğim gibi o tavşan olayı da düşünmesi vesaire çok güzeldi. Yani diyecek bir şey yok. Diğer taraftan da onlardan bir üst sınıfta olan, birinci sınıfta olan bir başka bir adam var. Onun ismini unuttum ama ya. Hani kagulu olan böyle şey <laughs> çorabı giyinen kafasında. Onda bir enteresan bir şey var. Yüzünü kapattığında yaratıklar, 4 tane yaratık ruhunu çıkartabilecek bir hale bürünüyor. Ve orada mesela iki tane işte Nine'den küçük torun var. Orada dövüştüklerinde hani şey de güzeldi yani, sürekli o kadın böyle arkadan bir şey söylüyor. Hani belli o çocuk canı pahasına kurtarıyor ninesini. Orada diyor ki abi nine sıkıntılı, nineyi def etmem lazım. Belli çok okkalı bir şey geliyor. Yani herkes okkalı bir şey bekliyor ama ben böyle bir şey görmedim. Yani bu kadar shit, yani bu kadar böyle şey abartılmış, yani nasıl desem, hani bunu yaptığı gücü görünce dedim abi yani harbiden <laughs> tırsılacak bir güçmüş. Çünkü Toji Fushiguro'yu geri çağırdı ölülerden. Toji ya. Yani şimdi bilmiyorum Toji gerçek Toji mi? Ya da sadece vücudu mu kullanılmış? Ruhu gerçekten geldi mi? Ya da ruhu gelip de vücudu mu? O çocuğun vücudu. Yani bilemedim orada. Ya da o ölse mesela çocuk mu ölüyor, Toji mi ölüyor onu bilemiyorum. Ama bu zamanda koymaları çok güzel çünkü Megumi var. Megumi bilmiyorum hani tanıyacak mı babasını ya da Toji mi bilecek oğlunu, yani onu bilemedim yani şu an bu aralar koymaları çok güzel ama Toji'nin yani yaptığı o böyle ilerliyor ve adamın çorabını alıyor ya kafasından, yani şey artık çorap demekten aklıma hep olacak o kadar da hani bu hırsızlık yaparken giydiği çorap aklıma geliyor ama şey yani orada birden almaları, yani bir sahne hem badasslikle hem de ilerlemesiyle hiçbir şey yapmayarak ne kadar çok şey yaptığını gösteren bir sahneydi yani. Orada ben eridim. Yani yağlarım içi eridi, hype'landım. Dediğim gibi yani o 10 yaşıma döndüm yani, bu sanki ilk defa shonenlerle tanışıyormuşum gibi. Yani Toji diyecek bir şey yok. Ondan sonra öyle bir vurdu ki çocuğa. Yani sürekli böyle hareket etmesi. Yani bir de Toji de hani Prime yani abi Toji yani tamam Gojo'nun Prime zamanı değildi ama Prime'a yakınıydı. Çünkü yine süper gücünü falan Çözme yolundaydı. Ama bir günde üst üste <laughs> Gojo'yu bir de Suguru'yu yenen bir adam yani. Bir de şey, onun bir tarzı da var. Bir de gücü olmaması da efsane. Onu biraz efsaneleştiriyor, şey gibi aslında. Böyle bir gaya benzetiyorum böyle. Yani Taijutsu da o kadar yüksek ki birazcık böyle bir süper gücü var falan. O da orada da kılıçlarını falan saklıyor. Tabii çok çok karikatürel bir şekilde açıklıyorum. Aslında hani Jujutsu Kaisen'in de bir özelliği hep böyle bir strateji var. Bir nen, hani nen gibi bir yeminler, süper güçler, domainler, hep böyle bir ya aslında komplike bir dünya. Basit de gözükse de komplike bir dünya. Anlattığında da o süper güç dengeleri daha da bir karmaşıklaşıyor. Ben halen Jujutsu Kaisen, yani Gojo'nun süper gücünü anlamadım. Ve gelelim Flashback'e. Çünkü Flashback'te evet o iki karakterler anladığımız kadarıyla bayağı yaşlılar. Ve hani Gojo gelmeden bunların aslında ne kadar özgür olduklarını, mesela o adam sadist deneyler yapıyor, o deneylerden işte tecrübe ediniyor. Diğeri de zaten ikisi zaten bir katil, seri katil. Para için yapıyorlar. Ve onlar daha gençken, yani gençken değil prime'larındayken diyorlar ki arkadaşlar bir Gojo, bir çocuk doğdu. Daha doğarken çocuk, pardon doğarken mi ya da 10 yaşındayken, 10 yaşındayken galiba. Hani onun Wanted afişi 1 milyonun üzerindeymiş yani. Ve orada dediler ki abi bunu bitirin çünkü bu sıkıntı olacak. Hani Jujutsu dünyasında sıkıntı olacak. Hani şeytanlar için ve Jujutsu'lar için dengeleri bozacak. Ve evet altı gözlü çocuk doğdu. Şey de güzeldi hani doğuyor ve Gojo Satoru doğdu. Hani orada şey güzeldi aslında, bu şey değil. Hani Yondaime Minato'yu mesela çok güçlü olduğunu biliyorsun ama sembolik değil. Yani Hokage ama güçlü, çok güçlü olduğu belli. Madara da öyle mesela. Ama burada Gojo Satoru'yu sembolik bir şekilde güçlü ediyorlar. Yani amaç o aslında biraz şey gibi, Thors gibi Vinland Saga'da. Yani Thors nasıl bir aynı zamanda bir karakterdir ama bir tiplemedir. Ama Gojo'nun yani Thors'un ötesine gidiyorlar yani. Neden neyi demek istiyorum? Onun gelmesiyle aslında Jujutsu dünyası gelişiyor. Yani şeytanlar birleşiyor, daha kurnaz oluyorlar, daha güçlü oluyorlar ki Gojo gibi bir engel var. Jujutsu'lar da Gojo var diye rahatlıyorlar çünkü okullar da bunun üzerine, bu Gojo'nun olması üzerine dayalı. Çünkü diyor ki sen bu okulda Gojo var, işte yok bu eşit değil. Öğrenciler birisiyle karşılaştıklarında şey diyorlar, yani bir sıkıntıyla Gojo'ya haber vermem lazım falan. Yani bu denge üzerine kurulu ve o güzel yani aslında yok oldu ve Megumin de onu yemlemesi güzel. Ya diyor Gojo gelecek, haber vereceğiz. Yaşlı adama diyor haber vereceğiz diyor. Ona göre ayık olun. Ayık ol çünkü bence kaç buradan. Diyor abi Gojo'yu sen kendin dedin hapsettiğini. Gelse zaten yokum ben. <laughs> Ve orada hani Gojo'nun ne kadar büyük bir sıkıntı olduğunu biliyorsun. Ve tabii böyle bir sıkıntının da var olması da yani sorunlu. Jujutsu Kaisen'in sorunları nasıl All Might yok oluyor, ondan sonra entrige giriyoruz ya. O da aynı şekil. Burada bir bakışla <laughs> o iki suikastçının prime zamanlarında ne kadar böyle hani korkudan kenara çektiklerini görüyorsun ve onlar da diyorlar diyor o zamandan beri Gojo doğdu. Bizim abi özgürlüğümüz engellendi. O yani hakikaten diyecek hiçbir şey yok. Toji'ye ben Toji'yi gördüm, eridim. 12. bölüm son galiba ama diyebilirim ben mangasına da güncel olacağım, okuyacağım. Hatta bununla alakalı şey de yaparım. Hani manga güncel review de yaparız. Sadece biraz bana zaman bırakın. Ama anime olarak da çok güzeldi. Mappa'ya tekrar teşekkür etmek lazım. Efsane bir bölümüydü. Ben kaynadım, ısındım. Yani Dragon Ball Z hayranlığım kimse yenemez tabii ki de ama sanki dediğim gibi sanki bir Freezer Goku'ya karşı olmuş gibiydim. Bir Kids Buu Son Goku Super Saiyan 3 ile karşı karşıyaymış gibi bir sahnedeydim. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Kendinize iyi bakın. Ciao.